Halılar size nasıl geliyor?
Kargoyla.
O bağlıyor ama değil mi şey?
Evet.
Ee, İran halısı mı?
Tamamdır.
Siyah yapmayacağım orayı, beyaz mı olacak?
Önce, önce beyaz olacak, sonra şöyle olacak.
Ee, ee, anladım.
Şurası.
Kaç günde bitiyor bir tane halı? Böyle yani
Ya bir ayına uğraşırım buna ya.
bir ay.
Şu Şu arkadaşlar altı aydır uğraşıyor kafayı.
Gel gel git o zaman. Senin yine de.
Alışmadığımız yerden çıkmasın. E, yurt dışından mesela bize Amerika'dan, İtalya'dan, e, Almanya'dan bu tür halılar geliyor. Biz bunları en güzel şekilde birebir orijinaline uygun şekilde tamirlerini yapıp tekrar yurt dışına gönderiyoruz. Aşama e, bir ay geçen olur, bir sene olur, altı ay olur, üç ay olur. O gün süre içerisinde bunları bitirip gönderiyoruz. İşlerimiz yoğun şu an için. Şu anda da zaten pazar olduğu için mesai yapıyoruz. E, sekiz on kişi çalışıyoruz.
Sultanhanı'nda bu iş yaygın. Okuldan çıktık, bu işe başladık. Yıllardır da çalışıyoruz. E, tamamen dışarıdan geliyor restore halılar, tamir edilecek eski halılar. Biz de bu işi bildiğimiz için bu işi yapıyoruz. Zevkle de yapıyoruz. Güzel bir iş. Sanatımızı seviyoruz. Allah var. E, dışarıdan gelen tamamı halılarını yapıyoruz, gönderiyoruz. Çok büyük bir katkısı var bizim için. E, iş e, mesela sahasında duyuyoruz mesela işsizlik. Bizim köyümüzde öyle bir şey yok yani. Çünkü çalışan herkese iş var. Bugün pazar, gene çalışıyoruz. Altyapıdan artık gelen yok. Yani bitti. Şimdi millet okuyor. Buna dönen pek fazla yok. Yani çok fazla bir geliri var. Döviz geliri var. Hadi İtalya'dır, Amerika'dır, Fransa'dır, Almanya'dır. Yıllardır geliyor. Bizim beldemiz, ilçemizde tamamen Bu işi yapıyoruz. E, güzel bir geliri var, kazancı var. Yani en basitini konuşuyorum. Küçük mesele dükkanları düşünün. Büyük atölyelerimiz de var. Ama mesela şimdi büyük atölyelerimizde yirmi kişi, otuz kişi, kırk kişi, yüz kişi çalışana kadar var.
Sultanhanı ilçemiz bilindiği gibi halı restorasyonunun merkezi olmakta. Dünyanın her tarafından halılar buraya gel- e, gelir. Restorasyonu tamamlandıktan sonra tabii gider. Çok önemli projelere Sultanhanı ustalarımız imza attı. Bunlardan başında işte e, Washington Müzesi'nin, efendim Prens Charles'ın Buckingham Sarayı'nın halılarını hala Sultanhanı ustalar restore etmekte. Efendim Dolmabahçe Sarayı'nın halılarının e, e, tamamını e, Sultanhanı ustalarımız restore etmekte. Tabii bu halı restorasyon işinde gerçekten e, bacasız fabrika. Şu anda Sultanhanı'nda yaklaşık en azından bin tane ustamız bu meslekten ekmek yiyor. Bunlar tabii ekonomiye de çok büyük katkıda bulunuyor. Hepsi e, benim düzeyimde gerçekten biraz birer ressam bunların. Çünkü halının üçte biri, sadece üçte biri halının mevcut olsun, geri kalanına bizim ustalarımız tamamlanabiliyor. Bunu mesleğin tabii dünyada nerede var derseniz İran'da da var, Pakistan'da da var. Ama Sultanhanı ustalar hem İran halısını en güzeliyle yapıyor, hem e, işte bir Fransız tapestri kilimini, bir goblen halısını en güzel şekilde Sultanhanı ustalarımız restore edebiliyor.